Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sinek oynayacağız. Sinek gibi. Sinek değil de sinek. Boğaz yiyor. Skin olarak seçelim. Skinimi mavi seçeceğim. En sevdiğim renk. İsmimi isim değiştirebiliyoruz mu? Başlayalım. Şimdi hangisini yapsam? Şimdi buraya yapacağız. Turnuva tournament yazıyor. iki yüz lira bahsine gideceğim. Şu an bakalım kime karşı. Başladık. Şöyle yaptık. Hmm. Bence kim yenecek? O bence baksanıza. Şöyle yaparsam kesin ben aldım. Şu tahterevalli bozdu. Kesin ben yendim. Ve kazanan ben. Bir daha oynamayacağım. Bu sefer bu adama karşı oynayacağım. Güzelmiş yer. Başlayalım. İlk önce sandalyede başlayalım. Alamadım, boşver. Adam kazandı kesin ya. Ha, ben kazanıyorum. Şöyle. Ne alalım? Şöyle girebilsem ki. Şöyle. Kesin ben kazandım.
Tabii ki de ben. Bir daha oynamayacağım. Öbür yere oynayacağım bu sefer. Hmm. Pardon. Şimdi Battle oynayacağım. O helikopter var. Şöyle yaparsam. İlk önce helikopteri almaya çalışacağım. Şöyle yiyeyim. Tamam, helikopter aldım kesin. Alamadım ya. Sandığımdan daha büyük. Şöyle alsam. Helikopteri aldım kesin. Aldım. Tankı da alalım. Şöyle yapalım. Ve üçüncü oldum. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Görüşürüz.